Arkadaşlar iyi günler. Şimdi Excel'de bir to do list, yani yapılacaklar listesi yapacağız. Yapılacaklar listesi açacağız. Yanına form denetimleriyle tikler ekleyeceğiz. Onay kutuları bunlar dolayısıyla mesela işin yüzde kaçı tamamlanmış gibi gibi işlemler olacak. Şimdi bu geliştirici sekmesi default olarak gelmiyor. Bunu dosya, seçenekler şeklinde buradaki aşağıdan şeridi özelleştir kısmından geliştiricinin şunun tikini açarak yapıyorsunuz. Bu şekilde açtığınızda bu sekme gelir. Tamam. Şimdi burada yapılacak işler diyorum. Yapılacak işlerde mesela iş 1, iş 2, 3, iş 3 diye gitsin. Ne bileyim 10 tane iş olsun. Şimdi 10 tane işimiz var. 10 tane işi koyduktan sonra durum. Karşısında durum butonu var. Şimdi durum butonu yapıldı veya yapılmadı olarak bir işlem yaptıracağım. O yüzden şöyle biraz bütün sayfayı kontrol ile seçip şöyle biraz büyütüyorum şu alanlarımı. Biraz geniş olsun. Şöyle olabilir. Tamam. Şuralar biraz geniş olsun ki çünkü buralara form denetimleri koyacağız. Form denetimleri de aşağıdaki şeyle çalışıyorlar bildiğiniz üzere. Tamam. Şimdi buradaki durum sekmesinin altına işlem yapacağım. Fakat öncesinde şunları biraz biçimlendirelim. Ben girişten Agent FB seçeceğim şöyle. Devamında yine bir mavi seçeyim. Her seferinde seçtiğim gibi. Şöyle bir beyaz seçeyim. Pardon. Şöyle bir beyaz seçeyim. Şöyle ortalayalım ve büyüklüğü de 18 olsun. 16 olsun. Tamam. Şimdi bunu bir kenarlık da eklenecek. Şuradan bir kenarlık yaptık. Devamında kopyaladım biçim boyasıyla aşağılara attım. Tamam. Tekrar aldım. Şuralarda attım fakat böyle değil. Ve buralarda kalın olmalı. Şöyle. Bunlar 15, 14 olsa yeter. Okey, böyle olsun. Bunu da biçim boyası şuraya da yaptım. Tamam, şimdi durum kısmına ben bir panel açacağım. Bu panelde geliştiricinin altından bakın şurada ekle var. Ekleden form denetimlerinden şuradan onay kutumu alıyorum. Onay kutumu aldıktan sonra şuraya ekliyorum. Şuradaki ismini hemen şöyle siliyorum delete tuşuyla. Tamam. Delete tuşuyla sildim. Şunu şöyle ufalttım hatta. Şöyle getirdim. En ortaya koydum. En ortaya koyduktan sonra bunu aşağıya doğru çekeceğim. Şimdi buradaki işlemde de CTRL-C, CTRL-V tabii ki. CTRL-V. Şöyle biraz düzgün koymaya çalışıyorum. Yani şurada şekil biçimden hizalayabilirsiniz ama çok uğraştırıyor beni. O yüzden buradan hemen yapacağım şimdilik. Yani daha düzgün bir biçime getirebilirsiniz. Şimdi hatta şu üçünü seçeceğim. CTRL-V aşağıya koyacağım hemen.
Tam da bir 3 daha koydum. Tamam. En sonunda bir tane koyacağım şimdi. Yeter hemen. Bunu da koydum. Şimdi buradaki onay kutuları sadece true false çeviriyor. Yani iki farklı değer alır arkadaşlar. İki farklı değeri var. Ya doğru ya yanlış değer alır. Şimdi bunları yine bir hücreye bağlamak gerekiyor. Geldim, bunu denetim biçimlendir dedim. Hücre bağlantısı şurayı seçtim. Okey. C2 artık bununla çalışacak. Bakın tıkladım doğru, kaldırdım yanlış şeklinde. Böyle olmalı. Geldim yine denetim biçimlendir. Hücre bağlantısı şurayı seçtim. Okey. Geldim. Hepsini yapıyorum teker teker. İş 4, iş 5, iş 6, iş 7, iş 8, iş 9 ve iş 10. Son işi de yaptım. Bunu yaptıktan sonra şöyle birer kere tıklayalım. Görelim bir doğru yanlışını. Aynen şu anda hepsi doğru şeklinde gözüküyor, değil mi? Tamam, panelim hazır. Şimdi iş 1, iş 2, iş 3 bu şekilde gözüküyor. Burada hepsinin okunu bir kaldırayım. Önce hepsi bir yan. Hatta bir yarısı doğru, yarısı yanlış mı olsun? Ya da hepsi bir yanlış olarak dursun. Şimdi burada şuradaki hücreyi mesela bu okey olduğunda tiklendiğinde şuradaki işaret doğruya dönecek ve burayı biçimlendirmesi gerekiyor. O yüzden buradaki işlemi bir şurayı seçerek alıyorum. Bu alanı seçtim. Bu alanda bir işaretleme işlemi yapacağım. Ve gelecek nasıl olacak? Eğer ki buradaki işlem yapıldıysa o zaman bir koşullu biçimlendirme devreye girecek. Şimdi bu alan biçimlendireceği için bunu alıyorum. Koşullu biçimlendirme. Yeni kural diyorum. Geldim. En sonundan formül kullana geliyorum. En çok kullandığımız. Şimdi buradan geldikten sonra şurayı gösteriyorum. Çünkü buradan seçmeye başladım. Şunun için yazıyorum sadece, diğer satırlar için hemen aktif olacak. Bunu seçtim. Bunu seçtikten sonra şöyle kilidini kaldırın, aşağıya doğru insin. Eşittir dedim. Buradaki değer eşittir doğru ise, yani C2'deki değer doğru ise o zaman bir işlem yapacak. Nasıl bir işlem yapsın? Üstü çizili olsun bir kere. Nasıl söyleyeyim? Üstü çizili. Yani bu olsun. Bunu istiyorum. Ayrıca dolgu olarak da yeşil dolgu yapılabilir. Tamam. Tamam dedim. Bakın şu anda burasının doğru olduğunda mesela Olması gerekirdi fakat olmadı. Neden olmadığına bakıyorum hemen. Kuralları düzen yönete geliyorum ve kuralın ne olduğuna bakıyorum. Şimdi C2'de doğru yazıyorsa o zaman yeşile biçimlendir demişiz. Okey. Şunu kaldırıyorum. Tamam dediğimde. Şu anda oldu. Tırnak işaretini koymamam gerekiyormuş. Yani işlem buymuş. Yani kural nasıl olacakmış o zaman? Kuralı düzenle. C2 eşittir doğru olacakmış. Tırnak yokmuş burada. Şimdi tamam dediğimde bakın. Bu sefer şunları bakın. Tiklediğimde hemen burası doğruya dönüyor ve bu işlem bu şekilde geliyor. Şimdi buradaki diğer işlemleri nasıl göstereceğim? Şimdi buradan geldim diyelim. Durumu işaretledikten sonra mesela işin yüzde kaç yapıldığını gösteren bir panel olsun. 10 tane iş var. 7'si tamamlamış, %70'i tamamlandı gibi bir işlem olsun. Onu nasıl yapacağım? Şimdi burada doğru yanlışın karşısına bir eğer açıyorum. Geldim yanlışın yanına geldim hemen. Eşittir eğer. Mantıksal sınava. Şurası eşittir doğru ise o zaman 1 yazdırsın. Yanlışsa da 0 yazdırsın. Bu şekilde bir formül açıyorum. Tamam. Bakın yanlış olduğu için 0 yandı. Aşağı doğru çektim. Bakın doğru da hemen burasının 1 olması gerekiyor. Yine yapmadı. Yine bir hata var. Hemen probleme bakacağım. Doğruyu yine mi böyle yapmalıydık acaba? C2 eşittir doğru ise. 1 olacak. Tamam. Evet. Burada da bakın yine şey yapmayacakmışız yani. Bu ya aslında arkadaşlar buradaki durum şurada eğer ki doğru metin olarak yazıyor olsaydı o zaman buradaki ifade tırnak ile olacaktı. Fakat tırnakla yapmıyoruz. Neden? Çünkü bu bir metin değil yani. En son çıkan şey. O yüzden. Bu niye? Aynen. En son çıkan şey burada mantıksal bir ifade, yani logical bir durum olduğu için o yüzden bunu direkt yazıyorsunuz. Yani eşittir doğru olarak yazıyorsunuz. Tırnak kullanmıyorsunuz. Devamında seçimlerimi yaptım bak. Seçimlerimi yaptıktan sonra tabi bunlar aşağı gitmediler. Şöyle yapalım. 1 ve 0 olarak yandılar. Şimdi burada ne olacak? Aşağıya geleceğim ve topla diyeceğim. Şunları topladım. Değil mi? Aşağıya geldiğimde bakın 4 olarak geldi. Topla 4. Yani 4 tane iş yapılmış şu anda. Yapılan iş sayısı burada. Yapılan iş sayısı buradayken mesela şurada da proses diye bir alan açacağım. Proses diye alanımı açtım.
Proses alanımda bir yüzdesel ifade göstermesini istiyorum. Yüzdesel ifade için eşittir dedim. Devamında diyorum ki şurada da mesela bir tane de satır sayı olsun. İşte toplam olsun bu. Toplamdan sonra da mesela eşittir satır sayı olsun. Satır sayıda da şu şekilde bir sayma işlemi yapalım. Ne bileyim. Araya bir şey eklenirse gelsin yani. Tamam. Şu formülü şuraya koyacaktım. Hatta bunun da toplam olacak. Şunun adı yapılan olacak. Değil mi? 6 tane yapılmış, 10 tane toplam var. Çok iyi. O zaman burada ne yapacağım? Proses eşittir yapılan bölü toplam, değil mi? Toplam yapalım. Düzgün gözüksün. Tamam. Şimdi 0.6 geldi. Hemen buradan yüzde stiline geçtim ve %60 olarak gördüm. Bakın şu anda şunun da şeyini prosesin de biçimini şuna kopyalayayım. Bunun biçimini de prosesin biçimini yine buna kopyalayayım. Şunun dolgusunu değiştirelim sadece. Sadece dolgusunu değiştirelim. Devamında da yüzdesele geri alalım. Bakın bu şekilde proseste gözüküyor artık. Şimdi burada genel olarak işimizi tamamladık. Bakın proses bu şekilde yenileniyor. Fakat burada doğru yanlış falan bir tarz işlemlerimiz var. Seçtik. Beyaza boyadık. Geldim, başka ne işlem yapacağım? Başka yapacağım işlem, şurada kılavuz çizgilerini kaldıracağım. Hemen sayfa düzeninden kılavuz çizgilerini kaldırdım. Gibi gibi gibi. Bakın birinci iş yapılmış, ikinci iş yapılmış, dördüncü iş yapılmış gibi işlemler gösterebiliyorum. Araya yeni bir değer eklemek biraz zor olacak tabii burada. Yani işlemler hep böyle olmalı. Veya işte 10 işlik bir durum ekleyin. Devamında da deyin ki işte bunların 5'i kullanılacak. O zaman 5'ine göre işlem yaparsınız. Yani şu panelde mesela şu işlerin hangisini bildiği, burası zaten başlı başına bir panel. Şurayı da hatta şöyle yaparsanız arkadaşlar daha net bir durum olur. Nasıl yaparsanız diyeceğim o ki şöyle yaparsanız ve mesela şurayı da herhangi bir dolguyla dolgu şey yaparsanız, biçimlendirirseniz şu şekilde daha düzgün bir panel olur bakın. Bu şekilde bir paneliniz olur gibi. Hatta şunun rengi de mesela dolgu rengi farklı da yapılabilir. Mesela sarı olsun gibi gibi. Şu anda %90'ı bitmiş işin gibi bir to do list yapabilirsiniz. Bunu kendiniz de kullanabilirsiniz. İşvereniniz de kullanabilir gibi gibi. Bu şekilde işlemler yapabilirsiniz. To do list bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler.